Merhaba efendim. Umarım sağlığınız ve huzurunuz yerindedir. Bugün şu yaşamımızdaki karşılaştığımız sorunlar üzerine bir kısa sohbet etmek istiyorum. Ki hayatımızda o sorunlarla karşılaştığımız zaman o sorunların altında ezilmeyelim. Gerçekten o sorun her neyse o sorunu da aşıp yolumuza devam edelim. Bir kere öncelikle şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yaşam bir yol. Biz bu yolda giderken bazen sorunlarla karşılaşıyoruz. Sorun ama o sorunun mutlak çözümü var. Soruna odaklandığımızda hiç farkına varmadan birçok konuda olumsuz düşünceler, duygular üretebiliyoruz. Ama çözüme odaklandığımızda o konu her neyse çözüp yolumuza devam edebiliyoruz. O zaman demek ki şu şekilde bakabiliriz mesela sorun üzerinden baktığımızda yaşamda her şeyin çözümü vardır. Çok net. Küçük ya da büyük fark etmez. Mutlak çözümü vardır bu arada. Ama nasıl bakarsak vardır. Biz sadece yöntemlerin bulunması ve uygulanmasıyla birlikte sorunu çözebiliriz. E peki biz sorunu çözmekle ilgili bir yöntemimiz yoksa, o konuyla ilgili sahip olduklarımızı doğru kullanamıyorsak, o sorunu nasıl çözebiliriz? Sorun altında mutlaka bir e, sarsılma yaşıyoruz. İşte hayal kırıklıkları ve buna benzer cümleleri de zaten o şekilde kuruyoruz. O zaman demek ki biz öncelikle ve öncelikle kendimizi, karakterimizi, kişiliğimizi böyle durumlarla karşılaştığımızda herkesin çözüm şekli kendine göre farklıdır. Her karakterin farklıdır. Her karakter aynı değildir. Bunun somut kanıtı var biliyorsunuz ki parmak izi. Demek ki bizim öncelikle yapmamız gereken şey kendimizde bir sorunla karşılaştığımız zaman ne yapacağımızı bilecek şekilde sahip olduklarımızı tanımak. Doğru kullanmak. O zaman o sorun her neyse soruna direkt çözüm odaklı yaklaşabiliyoruz. Aksi takdirde sorun bölümüne takılı olarak kalabiliyoruz. O halde en kısa zamanda hiç uzatmadan çok net önce bir kendinizi tanıyın. Herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman ne tür duygular yaşıyorsunuz? O sorunlara karşı sizin bakış açınız ne? Hayatınızdaki yol aldığınız süreç içinde karşılaşacağınız sorunlarla ilgili bir yönteminiz, kendi karakter yapınıza uygun olarak bir uygulamanız olması gerekir ki bunu bir an önce zihnimize oturtmamız gerekir. O halde çok net kendimizi tanımak, sahip olduklarımızı doğru kullanabilmek, hayatımızdaki karşılaştığımız sorunları rahat bir şekilde çözebilmek için şunun çok farkına varalım. Yani çok net olarak onu anlayalım ki bizim bilinçli ritmik yaşama geçmemiz gerekiyor. Yani bilinçli ritmik yaşamamız gerekiyor. Sağlıcakla ve huzurla kalın.